Merhaba sevgili dostlar. Bugün ciklet akvaryumu için dört tane balık aldım. Bir tür şeker pembe, bir türü de ICEMAN olarak bilinen ciklet türünden. Renkleri hoşuma gitti. Bir dişi bir erkek olmak üzere aldım. Normalde bir erkek üç dişi şeklinde yapılıyor ama bir akvaryumda bir renk katmak, ilk etapta üretim amaçlı değil de hem kavga olmasın hem de renk katması amaçlı olarak aldım cikletleri. Zaten görüyorsunuz burada diğer farklı türdeki balıklarım da bulunuyor. Bunların çoğunluğunu dişi olarak aldım ki içeride erkek kavgası olmasın diye. Yavaş yavaş akvaryum büyüteceğim. İşte kayaları da koyacağım yakın zamanda içerisine ve o zaman biraz daha oturmuş olacak akvaryumum. Şimdilik alıştırma sürecine sokacağız. Onu balıkları da göstereyim ben size arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ICEMAN ve şeker pembe cikletlerimiz burada. Bir suya alışma dönemini bekliyorum. Birazdan içine e, mevcuttaki akvaryumun suyunu koyacağım. Bu arada alt tabanı iyice kazdılar. Burayı göstereyim size. Bakın altta görüyor musunuz? Mapanga benim şu anda en sevdiğim balıklardan bir tanesi. İçeri giriyor oradan. Alttan çıkıyor bazen. Şu alttan. Evet, çıktı. Alıyor bazen ağzıyla kumu alıyor, sağa sola atıyor. Mesela burayı komple kazdılar. Alt kısmını. Bu Iceman'lerin renkleri çok hoşuma gitti. Mor sarı tarzında. Evet, bugün bir daha balık alacağım. Onu da size ayrıca göstereceğim sevgili arkadaşlar, hangi balık olduğunu. Biraz mavi renkte tonlarda almak istiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor mavi tonları. Sarı ve mavi tonlar akvaryuma güzellik katıyor. Mesela bakın sarı prenses, mavi prenses, beyaz prenses. Evet, buradan akvaryumdan e, poşeti açarak suyumu ekledim. Bu suyu ekledikten sonra bir on beş yirmi dakika kadar beklememiz lazım. Bakteri e, alışması amaçlı olarak sevgili arkadaşlar. Sıcaklığımızı kontrol edelim. Sıcaklık yirmi altı buçuk yirmi yedi civarında şu anki gözün, görüntüsü.
on beş yirmi dakika sonra tekrar balıklarımızı içine koyacağız arkadaşlar. Bu arada akvaryumcu arkadaşım aradı. E, Demasoni gelmiş eline damızlık. Onlardan e, vereyim sana dedi. Biliyorsunuz Mapanga'ya benziyor. Mapanga'ya benzediği için benim şu anki favori balığım bu. Şu Mapanga. Daha sonrasında Sarı Prenses ve şu anda Iceman oldu. Ee, bir de Demasoni alacağım. Ee, onlar da çok güzel balıklar. Kaya aldım. Kayaları kuracağım. Güzel bir akvaryum elde etmiş olacağız biliyorsunuz. Biraz da suyunu ekledik mi daha fazla e, balıklarımızın bir kullanım alanı olacak. E, takip ettiğim kadarıyla, incelediğim kadarıyla e, Mapanga daha çok bu kazma işlemini yaptı. Bu alt tabanı o komple kazdı. Ama diğer balıkları görmüyorum. Yani ne sarı prenses ne şeyi. Bu erkek olduğu için e, yüksek ihtimal daha çok e, yer kazıp e, konum belirliyor kendine. Çünkü diğerlerini dişi olarak aldım ben. Evet, yavaşça hayvanları koyma işlemini gerçekleştirelim isterseniz. Şöyle. Evet, bakın Iceman, Iceman, diğer Iceman de burada. Şeker pembelerim de burada. Bu arada dikkat ettim, erkek hemen gitti şeye, şu alt kısma girmeye çalıştı. Yer mi acaba kendini konumlandırmaya çalışıyor diye düşündüm. Bir bakacağız. E, tepkileri nasıl olacak birbirlerine karşı. Kaya falan gelince belki biraz daha rahatlayabilirler. Mapanga fena, herkese kafa tutuyor. Biraz zaten biliyorsunuz mevcut cikletlere göre biraz daha sert bir balıktır. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Yani yarın öbür gün belki şuradaki akvaryuma yani iki grup ciklet şeklinde yapabilir. Çok belli değil. Şimdilik benden bu kadar. Demosoni'yi de aldığım zaman tekrar ayrıca göstereceğim sevgili dostlar. Biraz bekletiyoruz sizi bu durumda.